Herkese merhabalar. Yüz yüze eğitimi unuttuk ama artık sonunda okullar açılıyor. Oh be diyoruz ya, okulumuzu özledik. Okulu kim özlemez ki? Okulda arkadaşlarımız var. Artık hoşça kal diyebiliriz. Ekrana, Zoom'a, göz ağrısına, yatağa, koltuğa, pijamaya, uyuşukluğa, telefona hepsine hoşça kal diyoruz. Artık yepyeni bir şekilde, mükemmel bir şekilde yepyeni okulumuza gideceğiz ve bazı şeyleri unutmuş olabiliriz. Heyecanlıyız. Yeni bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Yeni hobiler edinmemiz gerekiyor ama şu kesin ki artık okullar açılıyor ve sonunda sınıflarımıza gideceğiz ve diyeceğiz ki oh be diyeceğiz ya. Televizyondan da kurtulduk, ekrandan da kurtulduk, Zoom'dan da kurtulduk ve şimdi artık ne yapacağız? Yepyeni bir başlangıç yapacağız. Şimdi öncelikle şunu söylememiz lazım. Başarmanın tek bir yolu vardır. O da harekete geçmek. Harekete geçmezsen ne olur? Harekete geçmezsen ilerleyemezsin. Mutlaka mutlaka çalışman, gayret göstermen lazım ve okullar açılıyor. Bu sevinci de mutlaka paylaşman lazım. Şimdi yüz yüze eğitimde, yani okullar açıldığında başarılı olmak için 4 önemli adım var Tonguç'um. 1, 2, 3, 4. Birinci adım derslerde başarılı olmamız lazım. Derslerde başarısız olursak zaten canımız sıkılır birazcık. Sosyal faaliyetlere katılmamız lazım. Kendimizi geliştirmemiz lazım ve programlı hareket etmemiz lazım. Önce derslerde başarıya bakalım. Dersi iyi dinleyeceksin Tonguç'um. Dersi derste çok güzel bir şekilde dinleyeceksin. Çünkü hocalar dersi dinleyen öğrencilere çok güzel sözlü not veriyorlar. Diyorlar ki bu öğrenci beni dinledi. Bu öğrenci akıllı uslu durdu dersi diyorlar. Ve öğretmenler bilhassa dersi derse dinleyen öğrencilere gerçekten onlara faydalı olabilecek bilgileri ve buraya dikkat edin bak burası sınavda çıkar diyorlar ve onlar da sınavda soruluyor. İkincisi tekrar etmemiz lazım. Denemeler çözebiliriz ve not alarak çalışmamız gerekiyor. Yani dersi derste dinlerken böyle küçük küçük notlar alacağız. Şimdi sosyal faaliyetlere gelince müzik, sanat, spor, yabancı dil, teknoloji buna benzer şeylerle de kendini geliştirmen lazım. Ama senin kendin de aynı zamanda böyle İngilizceni geliştirmek için ya da müzik yeteneğini geliştirmek için ya da spor yeteneğini geliştirmek için başka sosyal faaliyetlerde bulunman lazım. Dolayısıyla mutlaka sosyal faaliyetlerde bulunman gerekiyor. Ve bu daha önemli esasında şimdi söyleyeceğim şey, kendini geliştirmen gerekiyor Tonguç'um. Bol bol kitap okuman gerekiyor. Çünkü kitap okuyan öğrenciler hem Türkçe dersinde başarılı oluyor hem de diğer derslerde de başarılı oluyor. Diğer derslerle kitap okumanın ne alakası var? Şöyle alakası var. Sen kitap okuduğunda Tonguç'um, birincisi o satırları takip ettiği için dikkat yeteneğin gelişiyor. Türkçe'de kelime dağarcığın gelişiyor ve en önemlisi hayal kurabiliyorsun. Kitapta okuduğun şeyleri zihninde hayal ettiğin için bu yeni sorularda da zihnin daha iyi çalışıyor ve daha güzel planlayabiliyorsun zihninde soruyu. Gönüllü faaliyetlere katılabilirsin, aktivitelere katılabilirsin veyahut da okulunla beraber gezi programlarına da katılabilirsin. Şimdi programlar hareket etmeye gelince şunu söylememiz lazım ki sen günlük olarak dersini dinledikten sonra ne yapman lazım? Çalışman lazım. Çalışmak için neye ihtiyacın var? Çalışmak için zamana ihtiyacın var ama bu zamanı belirledikten sonra, yani okuldan geldin, dinlendikten sonra mutlaka mutlaka soru çözmen için bizler sana Tonguç 5. sınıf kanalımızda çok güzel ders programları yapacağız. Bu ders programlarının yanında sana ödevler vereceğiz. 0'dan 5'e kitabımızdan ve aynı zamanda Dinamo soru bankalarımızdan, soru bankalarımızdan ödevler vereceğiz. Bunların her birinin bir seviyesi var esasında. Onu da sana anlatayım. Eğer konu anlatımı istiyorsan, ben konu anlatımı çalışacağım, güzel bir şekilde konu anlatımlarıyla beraber temelden soru çözeceğim diyorsan 0'dan 5'e serimizde sana 0'dan 5'e sayısal ve sözeli mükemmel bir şekilde göstermek istiyorum. Bak burada Okulda öğrendiğin konuları biz küçük küçük parçalara böldük. Bu küçük parçalar sayesinde sen her bir konuyu solda konu anlatımı, sağda soru. Solda konu anlatımı, sağda soru. Solda konu anlatımı, sağda soru şekliyle mükemmel bir şekilde çözebiliyorsun. Burada takıldığın sorular olursa da karekodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalardan dinleyebiliyorsun. Aynı şey sayısal dersler için geçerli. Konu anlatımı, soru. Konu anlatımı, soru. Burada küçük küçük parçalara bölmemizin sebebi şu: senin konuları daha rahat anlayıp hemen anlar anlamaz da soru çözmeni sağlamak. Dolayısıyla 0'dan 5'e temelde konu anlatımı ihtiyacı olan her öğrenci için gerekli. Bunu set halinde alabilirsin. Sonra soru ihtiyacı olan öğrencilerimiz için de Dinamo setimiz var. 5. sınıf Dinamo set. Burada da İngilizce, matematik, sosyal bilgiler, fen ve Türkçe için sana mükemmel bir set hazırladık. Burada feni göstermek istiyorum. Önce sana konuları böyle konu öğreten testiyle gösteriyor. Sonra pekiştiren testi var. Ardından da bu testlerden sonra yazılı hazırlanalım kısımları var. Yazılı hazırlanalım kısımlarında soru çözüm var. Bunları da dikkatli bir şekilde dinleyebilirsin. Bunları da dinledikten sonra, bunları da güzel güzel yaptıktan sonra zaten seni başarı bekliyor. Ama ben biraz daha zor soru çözmek istiyorum diyorsan bu durumda da Dinamo testlerinin yanında, Dinamo soru bankaları yanında sana Zoru Bankası'nı tavsiye ediyorum Tonguç'um. Zoru Bankası'nın içerisindeki sorular biraz daha zorlayıcı. Zaten zoru hemen yaparız, İmkansız biraz zaman alır. Burada da yine senin için sol tarafta dikey, sağ tarafta yatay zorlayıcı soruların olduğu bir sistem hazırladık. Buradaki zor soruları çözdükçe, tabii takıldığın sorular da olacak. Karekodu okutarak yine uzman hocalardan soruların çözümünü dinleyebilirsin. Zoru Bankası, 5. sınıf Dinamo serisi ve 0'dan 5'e serisiyle sen derslerinde mükemmel bir şekilde başarılı olacaksın. Bunları i butonuna tıklayarak Tonguç mağazadan alabilirsin ya da Tonguç kitapçılarından ulaşabilirsin Tonguç evladım benim. Bunu unutma. Bizler öğretmenler olarak sana kapıyı açacağız ama içeriye kendi çalışmalarına sen kendin gireceksin. Son olarak bu üç madde seni okulun yıldızı yapar Tonguç'um. 1. Enerjik olmalısın, yardımsever olmalısın ve tabii ki de çalışkan olmalısın. Az önce söylediğim kitaplardan güzel güzel çalıştığında, videolarımızı takip ettiğinde, okulda derslerini dinlediğinde zaten mükemmel başarılar seni bekliyor. Okul başlamadan geçtiğimiz yılın tekrarını yapmayı da unutma. Zaten bizim kamplarımız var, onları da izlemişsin, geçiş kampları. Ve ödüllü soru yorumlarını bekliyoruz. İnşallah sınıfında mükemmel başarılar seni bekliyor. Derslerini mutlaka güzel bir şekilde takip et. Yeni sene senin için hayırlı olsun. Hadi bakalım okulumuza gidelim, derslerimize çalışalım ve mükemmel başarılara ulaşalım diyoruz. Görüşmek üzere.